D vitamini vücudumuz için çok önemlidir. D vitamini eksikliğini çektiğimizi nasıl anlarız? D vitamini eksikliği vücudumuzda ne gibi tahribatlara yol açar? D vitamini ihtiyacımızı nasıl karşılarız? Bu videomuzda bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. D vitamini eksikliğinde, D vitamini yeterli olmadığında yaşayabileceğimiz sorunları önceden bilmemiz gerekiyor. Belki de gündelik hayatımızda yaşadığımız birçok sorunun nedeni bu olabilir. D vitamininin gücünü yabana atmayın. Eğer bu belirtilerden en az birkaçı sizde varsa mutlaka doktora gitmeniz gerekir. D vitamini ihtiyacını hangi bitkilerden karşılayabiliriz? Videomuzun sonunda bunun cevaplarını bulacaksınız. Ama gelin önce D vitamini eksikliğini nasıl anlayabiliriz? on belirti var. İşte bu on belirti. Eğer başınız her zamankinden çok daha fazla terlemeye başladıysa, D vitamini eksikliğinin erken belirtilerinden biri olarak görülen baş ve boyun terlemesi, eğer sizde de her zamankinden çok daha fazlaysa, özellikle bu durum belirgin bir şekilde dikkatinizi çekiyorsa, sizi rahatsız etmeye başladıysa doktora gitmeniz önemlidir. Çünkü D vitamini eksikliği vücut sıcaklığının artmasına neden olur. Ancak bu artış toksinlerin dışarı atılmasını sağlayan faydalı bir terleme değil. Aksine D vitamini eksikliğini belli eden bir terlemedir. Baş ve boyunun aşırı terlemesi yetişkinlerde değil çocuklarda görülebilir. iki. Eğer kendinizi nedensiz bir şekilde depresyonda ve hüzünlü hissediyorsanız. Vücudunuzda D vitamini eksikliğinin bir başka belirtisi depresyondur. Ancak sözünü ettiğimiz depresyon psikolojik olarak kabul edilen, uzun bir süreç olarak devam eden depresyon değildir. Halk arasında bu şekilde anılan olumsuz duyguların yoğun olarak yaşandığı bir dönemi anlatan depresyondur. Daha açık anlatmak gerekirse, eğer kendinizi nedensiz bir şekilde hüzünlü, mutsuz, üzgün hissediyorsanız bunun nedeni D vitamini eksikliği olabilir. Çünkü beynin sağlıklı çalışması ve mutluluk hormonlarının düzenli bir şekilde salgılanmaya devam etmesi için D vitamini oldukça önemlidir ve eksikliği de depresyonu tetikleyici bir etki oluşturur. üç. Kolumu bile kaldıracak gücüm yok diye düşünüyorsanız. D vitamini iskelet kaslarının da sağlığını destekleyen bir vitamin olduğundan D vitamini eksikliğinde kasların zayıflaması gibi durumlar söz konusu olabilir. İşte bu da bize kolumu bile kaldıracak gücüm yok dedirtecek hal aldırıyor.
dört. Kaslarınız sık sık kasılıyor, kramp giriyorsa. Eğer kas yorgunluğu yaşamıyorsanız ama günlük hayatınızda yaptığınız oturmak, kalkmak, yatmak gibi basit hareketleri yaparken bile bacağınızdaki, kollarınızdaki kaslar kasılıyor, kramplar giriyorsa bu da D vitamini eksikliğinin erken belirtilerinden biridir. Zira D vitamini iskelet kaslarımızın işlevlerini doğru bir şekilde yerine getirebilmeleri için oldukça büyük önem taşımaktadır. beş. Sık sık her yerim ağrıyor diyor, kemik ağrıları çekiyorsanız. D vitamini eksikliği sadece kas ağrılarına değil, aynı zamanda kemik ağrılarına neden olabilir. Özellikle D vitamininin oluşumunu destekleyen güneş ışınlarına çok maruz kalamadığımız kış aylarında bu durum kendini daha belirgin bir şekilde göstermekte. Eğer sırtınız, beliniz ya da vücudunuzun başka bir bölümünde kemiklerinize kadar işleyen ağrılar varsa bu da D vitamini eksikliğinin erken belirtilerinden biri olabilir. Bu durumda kendi kendinize hareketler ve müdahaleler yapmak yerine mutlaka doktora gitmeye çalışın. Gerekli testleri yaptırın. D vitamini eksikliğiniz var mı yok mu mutlaka tespit ettirin. altı. Beslenme düzeninizi hep benzer bir şekilde sürdürürken bir anda sık sık ishal olmaya başladıysanız. Sindirim ve boşaltım sistemlerinin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olan D vitamininin eksikliği durumunda ortaya ishal sorunu çıkabilir. Eğer beslenme düzeninizde büyük bir değişiklik yapmadıysanız, yan etkilerinde ishal olan bir ilaç kullanmıyorsanız, besin zehirlenmesi yaşamadıysanız ve ishal olduysanız bunun nedeni D vitamini eksikliği olabilir. yedi. Özellikle çocuklarınız grip, nezle gibi bir türlü geçmek bilmeyen kış hastalıklarına sahipse. D vitamini eksikliği bağışıklık sistemini de olumsuz etkiliyor tahmin edebileceğiniz gibi. Eğer çocuğunuz ya da siz sürekli grip ya da nezle oluyorsanız ve olduğunuzda iyileşme süreciniz oldukça uzun zaman alıyorsa D vitamini yönünden takviye almanız gerekebilir. Tabii ki bunun için de önce doktorunuza danışın. Gerekli testleri yaptırmayı ihmal etmeyin. sekiz. Tansiyonunuzun yükselmesi gibi sıkıntılı durumlar yaşamaya başladıysanız. D vitamini hiç düşünmeseniz de tansiyonun dengeli bir şekilde kalmasında büyük etkiye sahiptir. Eğer daha önceden hiç olmasa da şimdilerde yüksek tansiyon sorunu yaşıyorsanız mutlaka D vitamini eksikliğiniz olup olmadığını test ettirin. Gerekli önlemleri çok geç olmadan almalısınız.
dokuz. Vücudunuzda açılan en ufak bir yaranın bile eskiye oranla çok daha geç kapandığını fark ettiyseniz. D vitamini hücrelerin yenilenmesinde, sağlıklı olmasında da önemli roller üstlenebilmektedir. Bu nedenle eğer vücudunuzda açılan yaralar, çizikler, kesikler eskisine göre çok daha yavaş iyileşiyorsa bu sizde D vitamini eksikliği olduğunun bir göstergesidir. on. Saçlarınız her zamankinden çok daha fazla dökülmeye başladıysa. Saç dökülmesinin elbette biraz önce saydığımız sorunlar gibi birçok nedeni olabilir. Bu nedenlerden biri de D vitamini eksikliği sayılıyor. Saç köklerindeki ve telin tamamındaki hücrelerin sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlayan D vitamini, vücutta yeteri kadar bulunmadığında saç telleri inceliyor ve kopuyor. Sözün kısası, eğer biraz önce sorunlardan birine ya da birkaçına sahipseniz hiç vakit kaybetmeden ilgili alanda uzman doktorlara danışmaya dikkat edin. D vitamini eksikliğini daha çok kimler görür? Açık tenliler, kapalı ortamda çalışan kişiler, yaşlı kişiler, beslenme bozukluğu olanlar, güneş ışığından korunmak için yüksek faktörlü güneş koruyucu krem kullananlar, kapalı giysiler giyenler, gebe ve emziren kadınlar, böbrek hastalığı olanlar, karaciğer hastalığı olanlar. Ve şimdi de vücudun ihtiyacı olan D vitaminini hangi besinlerden alabiliriz? Bunun cevabına geçelim. Süt, ayran, kefir, peynir ve yoğurt, tereyağı, ton balığı, somon, uskumru, istiridye, karaciğer, yumurta sarısı, tatlı patates, balık yağı, mantar, maydanoz, yonca, ısırgan otu, yulaf. Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.